Tezgah ardındaki kız ve bürodaki kız. Sana yarın bomba doldurmanı ve keskin nişancı tüfekleri monte etmeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, fabrika sahibi, sana yarın pudra ve kakao yerine barut satmanı emrederlerse yapacağım bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, laboratuvardaki doktor. Sana yarın eski yaşam üzerine yeni bir ölüm icat etmeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen odasındaki ozan, sana yarın aşk şarkıları yerine nefret şarkıları yapmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, hastası başındaki doktor. Sana yarın savaşa adam yazmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, kürsüdeki din adamı. Sana yarın savaşa dair kutsal sözler söylemeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, vapurdaki kaptan, sana yarın buğday yerine top ve tank taşımanı emrederlerse yapacağım bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, havaalanındaki pilot. Sana yarın kentler üzerine bomba ve fosfor yağdırmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen dikiş masası başındaki terzi, sana yarın üniformalar dikmeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, cübbesi içindeki yargıç. Sana yarın savaş mahkemelerine gitmeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, kentin varoşlarındaki adam. Sana yarın siper kazmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var: HAYIR de!
Sen, Oslo'daki ana, Roboski'deki ana, Gezi'nin anaları, Ukrayna'daki analar, Rusya'daki analar, Doğu'daki analar, tüm toprak parçaları üzerindeki analar, size yarın yeni kırgınlar için hemşireler ve doktorlar doğurmanızı emrederlerse yapacağınız bir tek şey var. Analar, yapacağınız bir tek şey var. HAYIR deyin.
Eğer hayır demezseniz, eğer hayır demezseniz, gürültülü vapur dumanları ile yüklü liman kentlerinde büyük gemiler inildiye inildiye sessizleşecek. Dev mamut kadavraları gibi su üstünde ölgün ve hantal, su yosunlu deniz bitkileri ve midye kabuklarıyla yüklü liman kentlerinde büyük gemiler öyle ipleyip çınlayan halı kokusu ve mezarlık kokusuyla birlikte hasta ve ölü gövdesi canlı ve yalnız rıhtımlara karşı yalpalanacak.
Tramvaylar beyinsiz, ışıltısız cam gözlü kafesler gibi yamru yumru olacak. Çürümüş hangarların arkasında büyük çukurlar açılmış yitik caddelerde raylar öylece duracak.
Çamur grisi perçeleşmiş kurşunlu bir sessizlik dönecek ortalığı. Unutarak büyüyecek okullarda ve üniversitelerde ve tiyatro salonlarında, stadyumlarda ve çocuk parklarında korkunç, hırslı, kesintisiz bir sessizlik büyüyecek. Güneşli taze bağlar yıkık yamaçlarda çürüyecek. Buğday ve patates ekilmeyen tarlalarda donacak. Sığırlar katılaşmış bacaklarını devrilmiş iskemleler gibi dikecek gökyüzüne.
Enstitülerde, enstitülerde büyük büyük doktorların dahi buluşları asitlenecek, çürüyüp mantarsı küfle kaplanacak. Mutfaklarda, hücre odalarda ve kilerlerde, soğuk hava depolarında ve ambarlarda son torba un, son kase çilek, kabak ve diğerleri bozulup gidecek. Ekmek ters çevrilmiş masaların altında, parça parça olmuş tabakların üzerinde çürüyüp yemyeşil kesilecek.
Ortalığa yayılan yağ Arap sabunu gibi kokacak. Tarlalarda buğday kara sabanların yanına düşüp kalacak. Yok edilmiş bir ordu gibi ve tüten tuğla bacalar, demirci ocakları ve fabrika bacaları sonsuz bir çimle kaplanarak ufalanacak.
Sonra son insan parçalanmış bağırsaklarıyla o zehir gibi kızaran güneşin altında oradan oraya dolaşarak o yanıtsız soruyu soracak. Neden?
Bu ses bozkır derinliğinde yitirerek duyulmaz bir hale gelecek. Yıkıntılar üzerinde esecek. Camlar arasında akacak. Bu ses ibadethane enkazları içinde ve sığınaklara çarparak şaklayacak.
Tüm bunlar olacak.
Kan birikintileri üzerine düşecek. Ve son insan, son hayvanın son hayvanca bağırışı duyulacak.
Ve tüm bunlar yine olacak.
Yarın, yarın belki.
Belki hemen bu gece.
Belki bu gece.
Eğer, eğer siz
Hayır demezseniz.